Her zaman büyük robotlar görmeye alıştık. Artık alıştık diyorum <laughs> çünkü ben çok fazla sayıda gördüm. Küçük robotlar da var bu sahada. Fira'da, Toulouse'da tarım robotları üzerine gerçekleşen bir etkinlikteyiz.
Là, de manière générale. Donc, la parcelle
Bu ise Portekiz'de iki firmanın işbirliği olarak ortaya çıktı. Ön tarafında bir ot biçme birimini görebilirsiniz.
de manière on a bien pensé la planification de la parcelle individualisée.
Fakat bu bağ aralarında kullandılar, demo yaptılar. İlginç olan kısmı şu. Arka tarafta da Herculano markasını göreceksiniz.
Donc, on peut parfaitement voir tout le chemin que le robot va prendre.
İkisinin birleşimiyle ortaya şu çıkıyor.
Là, je dirais, la
Arka tarafa dönelim. Diyelim ki bağların arasında işlem yaptığınız ön tarafta.
donc on peut le mettre le robot et donc utiliser
Şurada da prototip olarak geliştirilen bir bölüm var. Köklerin dibine doğru şuradaki granül gübreleri dökebiliyor. Bu da yine çift amaçla kullanılabilecek, hatta çok daha fazla amaçla kullanılabilecek bir makineyi ortaya çıkartmış.
et donc
Şu anda gelişim aşamasında, hatta demo yapmak üzere de bazı ayarlamaları ekipten arkadaşlar sürdürüyorlar.
vous avez vu aussi d'autres robots, et vu que notre robot est dans la parcelle, donc notre technologie est 20 cm, on n'est pas dans la parcelle du mur.
Böyle bir teknoloji son derece dikkat çekiyor. Daha çok fazla özellikler eklenebilir. Bu alanda, yani tarım alanında robotların kullanımının çok daha yaygınlaşacağı bir geleceği yakın zamanda görüyor olacağız.
Ça veut dire aussi le aussi. Le mur de la parcelle est 20 cm à côté de moi.